Olmazsa bir şey olursa yine gelin. Oldu mu arkadaşlar? Evet. Saçlara ne diyorlar Tuğba? Saçlara. Gelen soruların içinde var.
Ne var mı? Hala mı?
Var ne diyor? Niye kestirdin diyorlar saçları ya?
<laughs> İki sene oldu ya.
Ne zaman uzayacak?
<laughs> İki sene oldu.
Ha? Oldu ama hala bak burada gelen soruların içinde uzatacak mı?
Oldu ya.
Niye kestirdi? Eski hali falan filan bir beğeni aldı mı yoksa? Ferzan neydi mesela saçları?
Ferzan çok beğendi.
Beğendi.
Çok beğendi.
Ferzan
Ferzan'ın zaten kadınların saçını kestirmek gibi bir takıntısı varmış. Ee, benimkini çok kısa buldu tanıştığımızda. O yüzden sekiz ay bekledi uzasınlar da kestireyim diye.
diye.
Tabii uzadı.
Bu arada telefonla konuştuğumuzda İtalya'dakiler filmi izlediklerinde, izlediklerine daha doğrusu sana kim, senin için kim bu demişler. Yani kim bu demişler, bu güzellik ne?
Chi è lei demişler.
Düşünüyor <laughs> nasıl?
Chi è lei?
Düşünüyor musun? Düşünüyor musun İtalya'da falan bir şey yap, yurt dışında yapmayı?
Hayat ya, bilmem. Düşünmekle olmuyor.
Önümüzdeki sene dizi yapmayı düşünüyor musun?
Ee, <laughs> yani şimdi zaten Cesur ve Güzel var. Hani bakacağız devam edecek mi etmeyecek mi, ne yapacağız?
Bir yorgunluk falan filan, bir dinlenme
Ya e, yorgunluk var tabii, olmaması mümkün değil. Yani e, tamam çok güzel, e, hani çok güzel bir iş. İnsanın her zaman şunu söylüyorum, sevmediğin sürece yapılmayacak bir iş gerçekten. Yani sete gelip çok oyuncu olmak isteyip gün bitmeden kaçan çok var.
var. Tabii.
Ee, o yüzden sevmediğin sürece asla yapılmayacak bir iş. Zor bir iş ama çok keyifli, çok keyif alıyoruz. Ama yani bu yüz kırk dakikalar gerçekten artık buna e, bütün ekip, aynen öyle.
Evet, sadece oyuncu için değil, e, sen biraz önce Yeşilçam'a bir selam gönderdin.
Evet.
Bütün dizi filmdeki bütün çaycısına, emekçisine, herkese bir alkış alalım.
Aynen.
Çünkü esas işi sizden önce gelip sizden sonra gidenler yani. Halit Bey ve Tuğba Hanım'a bu zamana kadar hayat verdikleri karakterlerden kendilerine miras kalan ve oynarken bile rahatsızlık duydukları veya zevk aldıkları bir huy, söz, hareket, davranış kaldı mı?
Rahatsızlık duydukları huy, söz, keyif al.
Ya da keyif aldıkları bir...
Bir daha sende var mı öyle bir şey?
Bende kalmadı bir şey.
Yok. <laughs>
Dizi bitti mi bitiyor diyorsun.
Yani tabii. Ama dizi sırasında da bitiyor. Yani sonuçta sette kamera önünde o kişi oluyorsun. Çıkıyorsun yine işte e, akşam eve ne lazım? İşte yok bakkaldan bir şey oldu mu, şu oldu mu?
Abi çok acı. Kimse böyle düşünmüyor biliyor musun? Herkes o dizideki gibi eve gittiğinizi gerçekten hani Sultan Süleyman gibi evde oturup falan yani.
Tabii. Ben bir kere bir e,
Hani herkesin kafasında öyle bir şey var yani.
tabii bir şoför abiyle konuşmuştuk. Bir yerden bir yere gidiyorduk. Ta, e, taksi şoförüydü. Çok tatlı bir adam. Muhabbet ediyoruz. Ya dedi işte dedi siz de oynuyorsunuz. Evde böyle bir şey kalıyor mu? Hani böyle hanıma böyle böyle diyor musun? Ben dedim ki sen mesela eksik kilometre yaptığında evinde arabayla geziyor musun dedim adam. <laughs> Ha şimdi anladım dedi o da.
<laughs> Tamamlamak için.
Yani, o- yani sonuçta öyle bir durum yani bu. Yani ha bugün işte yaklaşık bir yüz elli iki yüz kilometre yapmışım, iki yüz elliye tamamlamam lazım demiyorsun.
Evet. Durum olmuyor.
Bizimki de o şekilde. Ama yani hatırası en büyük olan benim için ve en özel ki biraz önce de konuştuk.
İşte Dersimiz Atatürk diye bir e, iş çekmiştik. Orada e, şimdi her şeyi okuyoruz tarihten. E, Mustafa Kemal Atatürk hakkında, ülkenin kuruluşu hakkında, onun kişiliği hakkında. Bir şeyi okumak ayrı bir şey. Okuyarak anlıyorsunuz, görerek anlıyorsunuz ayrı.
Ama içinde olun.
Fakat bizim iş o kadar enteresan ki, bu oynadığım bütün karakterler için de geçerli. Orada olan durumu canlandırdığınız zaman o durumun gerçekliğinin ve öneminin farkına varmanız diğer insanlardan daha farklı oluyor.
Tabii.
Yani e, Dersimiz Atatürk'ü çekerken de o dönemin ve özellikle Mustafa Kemal'in e, yaşadıklarının daha derinine inmiştik. Ve bazı sahneleri canlandırırken gerçekten aslında e, o insanın ne yapmış olduğunu ve nasıl yapmış olduğunu normalde ne olacak? Bütün ortaokul, lise hayatımız boyunca okuduk. Sonrasında kitaplar da okuduk. Ama canlandırdığınız zaman farkına varıyorsunuz ki bu gerçekten çok büyük bir...
Ya yani ukalalık gibi olmasın.
E,
Yine aynı örnek vereceğim. Hani bir tane film yaptığım için e, yine Hacivat Karagöz'de. Yani düşünsene setin içinde biz bugün setteyiz ya bu yüzyılda setteyiz. Ona rağmen o moda girip ne kadar zormuş diyorsun. Adam onu bin üç yüzlerde yaşamış yani bir de hani öyle bir öyle bir durum var. Senin için soruyorlar e, Cem Yılmaz'la çektiğiniz o vahşi, yahşi Batı'dan sonra e, gırtlağına bir şey oldu mu, sesi <laughs> kaldı diye.
<laughs> Yok, olmadı. Olmadı ama yani e, neticede bazen sokakta falan gördükleri zaman Şerif Lloyd taklidiyle seslenen insanlar çok oldu tabii.
Var mı şu anda Cem'le yeni bir proje var şu anda?
Var. E, şimdi <clears throat> Cem'le benim ve Hakan Altun'un misafir olarak oynadığı bir proje var.
Onu biliyorum, çok güzel iş.
O ayın onunda çıkıyor, Deli Aşk. Vizyona çıkacak. Onun dışında da Mayıs ayının ortasında e, Cem Yılmaz'ın bir üçleme gibi devam edecek olan bir serisi var. O da Arif ve iki yüz on altı. E, ilkinde Arif uzaya gitmişti. Bu sefer uzaydan iki yüz on altı gelip dünyaya onun misafiri oluyor. İnşallah Mayıs ayının ikinci veya üçüncü haftasında başlayacağız çekimlerine.
Hevesle bekliyor musun? Yani o eğlenceyi, ha?
Hevesle ve heyecanla bekliyorum. Evet, heyecanla bekliyorum.
Nasıl abi? Çok acayip ekipsiniz zaten yani.
Çok sağ ol. Gerçekten böyle sanki hayatımda ilk defa sinema filmi yapıyormuş gibi hep heyecanlanıyorum ve hepimiz aynı heyecanı yaşıyoruz.
Artık yani aslında bir sürü işin içinde beraber oldunuz. Senaryoda falan filan da oturup evde gargara gırgır yaparken falan filan mı çıkıyor herhalde bir şey?
Yok, genelde çok Cem fazla e, üzerinde çok fazla çalışıyor yaptığı her işin. Yani sadece senaryo değil, kostümünden ayakkabısına, saçına kadar, sakalına kadar, en ince detayına kadar çok düşünüyor. Daha sonra diyalogların yazım aşamasında yazılıp bittikten sonra masa başında okuma süreci başlıyor. O süreç içerisinde zaten herkes bir şekilde bir katkıda bulunuyor ve bir senaryo ortaya çıkmış oluyor.
Daha iyi oluyor. Kıskanılacak bir ekip abi. Ve bence bir sürü insan da kıskanıyor gerçekten. Cem Yılmaz'a da buradan vallahi helal olsun diyelim.
işler değil mi?
Cidden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.